Son günlerde oldukça sık duyduğumuz kara para nasıl aklanıyor ve bu insanlar kısa sürede nasıl zenginleşiyorlar? Yasa dışı yollarla elde edilen bu paralar rahatlıkla harcanamıyor. Bu paralar ile yasal olarak bir ev ya da araba almaya kalkacak olunursa bu paranın nereden geldiği belli olmadığı için alınan bu ev ve arabalar devletin radarına takılacak. Diyelim bir güzellik salonunuz var ve kara para aklayacaksınız ya da bir örgütün aklamasına yardımcı olacaksınız. Basit bir dolgu işlemini çok iyi bir uzman tarafından yapılmış olarak gösterip normalde bin T L'lik bir işleme o uzman yaptığı için elli bin T L'lik fatura kesebilirsiniz. Bu işlem sonucunda kaynağı belli olmayan para artık yasal olarak faturalandırılmış bir para oluyor. Eğer kara para size ait değilse bu işlem sonucunda elde ettiğiniz miktarın bir kısmını kendinize alıp kalanını örgüte ait bir şirkete ödeme yapıyorsunuz. Bu sayede bir taraf kara parayı aklıyor, bir taraf da hiç uğraşmadan bu parayı aklamaya yardımcı olduğu için kazanç elde ediyor. Bu işlem tekrarlanarak milyon dolarlar aklanıyor. Bu parayla satın aldığınız bir mülkü size nasıl aldığınız sorulacak olursa da faturaları çıkarıp bu işlemleri yaparak bu paraları kazandım ve bu mülkleri satın aldım diyebiliyorsunuz.